Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kabak tatlısı yapıyorum. Şu şekilde kabakları ben iri parçalar halinde soydum, doğradım, e, yıkadım. Böyle tencereye suyu iyice süzüldükten sonra aldım. Şimdi üzerine şu şekilde ölçümü göstereceğim. Şu su bardağı ile şeker ilavesi yapacağım. Burada yaklaşık iki kilogram kadar kabak var. Ee, bunun üzerine su bardağıyla ne kadar şeker koyduğumu şimdi hep birlikte görelim. Şimdi kabaklarımın üzerine bu gördüğünüz büyük boy su bardağı ile üç bardak, bir de yarım bardak daha, yani yaklaşık üç su bar, üç buçuk su bardağı, e, şey, toz şeker ilave ediyorum. Aralara da karanfiller attım. Şöyle üç beş parça. Şimdi kısık ateşte ocağımı yakacağım. Şeker iyice sulandıktan sonra arada bir harlı ateşte pişirerek o aşamaları zaten birazdan paylaşacağım. Böyle yüzü şeffaflaşana kadar kabaklarımızı pişireceğiz. Kabaklarımın altını açtım. Gayet kısık ateşte ilk başta şekerler eriyene kadar kesinlikle harlı ateşte açmıyorsunuz. Ağzını kapatıyorum. Hiçbir şekilde su ilave etmiyorum. Şeker sulandıktan sonra zaten kabağı yıkadığım için böyle hafif bir, e, üzerinde onun suyu var. O su yeterli olacaktır pişirmesi için. Ekstradan su ilavesi yapmıyorum. Şimdi artık pişirme aşamasına geçelim. Şimdi size bahsettiğim o harlı ateşte pişirme aşamasına geçelim. Biraz şöyle kabaklarımıza baktığınızda artık pişmek üzereler. Şimdi altını şöyle göstereyim. Bakın harlı ateşi açtım. Tenceremi yanlardan tutuyorum. Ee, şimdi harlı ateş olduğu için şerbetimiz köpürmeye başlayacak ve bu köpüren kısımları şöyle kabakların üst yüzeylerine gelecek şekilde arada bir tencereyi çeviriyorum. Şöyle. Şimdi bu şekilde kapağını kapattığınızda bunu da gösterelim. Köpüreceği için o köpükler kabakların üst kısmına gelecek ve görüntünün şeffaf olmasını, yani sanki fırınlanmış bir görüntüye sahip olmasını sağlayacak. Bu şekilde kabaklarımız yumuşayana kadar bir beş ile on dakika arası kıvamına göre ayarlayıp artık kabakları kapatacağız ve soğumaya bırakacağız. Şimdi bir son halinde gösterelim. Bakın böyle kapağı her kapattığınızda yüzü Buharla birlikte şeffaflaşıyor. Evet, gördüğünüz gibi kabak tatlısını artık kapattım. Yüzleri gayet güzel şeffaf oldular. Ee, suyu da, yani şerbeti de epey azaldı. Kalan şerbet zaten soğuduğunda dibinde, e, çok fazla bir şey kalmamış olacak. Çok kaynattığımız zaman da iyice ağdalaşır. O zaman da, e, şekerlenmesi çabuk olur. O nedenle bakın böyle biraz şerbetli bırakırsanız daha güzel olur. İsterseniz siz bunu iki yüz derecede, e, biraz fırınlayabilirsiniz. Ben fırınlamadan kullanıyorum. Tercih size kalmış. E, son halini zaten tahin ve cevizle birlikte yine birazdan paylaşacağım.